Evet, iki bin on dörtte L Y S'de, A Y T'de yani eskiden L Y S'ydi adı. Ee, şimdi burada insanda soluk alma verme sırasında gerçekleşen bazı olaylar verilmiştir. Buna göre bu olaylardan soluk alma sırasında gerçekleşenler hangisinin doğru sıralanmıştır? Soluk almayı hangisinin doğru sıralanmıştır? Evet, beş, iki, altı, yedi şeklinde ben direkt cevabı okuyayım. Diyafram kasılır. Göğüsün hacmi artar. Önce diyaframla başlıyor. Diyafram kasılır. Göğsün hacmi artar. Ee, arkasından alveoldeki hava basıncı azalır. Göğsün hacmi artıyor. Alveollerden hava basıncı azalıyor ve solunum sistemine hava girer. Diyafram, göğüs içi hacmi, e, diyafram kasılır. Göğüs içi hacmi artar. Soluk alacağız çünkü hacmimiz artar böyle. Alveollerdeki hava basıncı P hacim artar. Basınç ne olacak? Alveolün hava basıncı azalacak. P ve N R T tersi. Solunum sistemine e, doğru hava girer. Diğer soru iki bin on altıda sorulmuş. Hangisinin gerçekleşmesi için enerji harcanmaz? Oksijenin alveollerden kana geçmesi. Alveollerden kana geçmesi, solunum gazları karbondioksit ve oksijen her zaman difüzyonla yer değiştirir, enerji harcamaz.